Selamlar sevgili dostlarım, bugün sizinle Peygamber Efendimizin mucizelerini inceleyelim. Peygamber Efendimiz Hz. insanlık tarihinin en büyük rehberi ve Allah'ın son elçisidir. Onun en büyük mucizesi hiç şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an, kıyamete kadar bozulmadan korunacak, her çağın insanına ışık tutacak ve mucizevi üslubu ilmi gerçeklere işaret ayetleriyle Allah'ın kelamı olduğunu ispat edecektir. Bunun yanı sıra Resulullah'ın hayatında pek çok olağanüstü olay gerçekleşmiş. Bu olaylar iman edenlerin kalplerini kuvvetlendirmiştir. Bunlardan biri ayın yarılması mucizesidir. Mekke müşrikleri, Peygamber Efendimiz'den bir mucize göstermesini istediklerinde o, Allah'ın izniyle eliyle işaret etmiş ve ay ikiye ayrılmıştır. Bu olağanüstü hadise, Kur'an'da da Kamer suresinde açıkça belirtilmiştir. Bir diğer mucize ise parmaklarından su akmasıdır. Bir sefer sırasında sahabeler susuz kalmış, abdest alacak su bulunamamıştı. Efendimizin mübarek parmaklarından adeta çeşme gibi su fışkırmış. Oradaki yüzlerce sahabe abdest alıp susuzluğunu gidermiştir. İsra ve Miraç mucizesi ise hem ruhsal hem de bedensel bir yolculuktur. Peygamber Efendimiz bir gece Mescid Haram'dan Mescid Aksa'ya götürülmüş. Ardından göklere yükselerek Rabbine en yakın makama çıkarılmıştır. Bu yolculuk sırasında cennet ve cehennem kendisine gösterilmiş. Ümmetine namaz farz kılınmıştır. Resulullah'ın mucizelerinden biri de az yemekle orduları doyurmasıdır. Hendek Savaşı sırasında sahabelerin elinde çok az yiyecek bulunmasına rağmen Efendimizin duasıyla bereketlenmiş ve binlerce kişi o yemekten doymuştur. Ayrıca onun dokunduğu hastaların iyileştiği, düşmanlarının görmez olduğu, kayaların ve ağaçların selam verdiği de rivayet edilmiştir. Bu mucizeler yalnızca birer olağanüstü olay değil, aynı zamanda Efendimizin peygamberliğini tasdik ilahi işaretlerdir. Sonuç olarak Hz.'in mucizeleri sayısızdır ve hepsi Allah'ın izniyle gerçekleşmiştir. Ancak unutulmamalıdır ki en büyük mucizesi, kıyamete kadar tüm insanlığa yol gösterecek olan Kur'an-ı Kerim'dir. Bu mucizeler, inananların imanını kuvvetlendirir, Allah'ın kudretini hatırlatır ve Peygamber Efendimizin eşsiz bir elçi olduğunu ortaya koyar.